Kore usulü cilt bakım e, trendleri çok patladı hocam.
Evet.
Özellikle bu pirinç maskesi konusu. Ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten pirincin, eee, leke açıcı etkileri var. Sadece bunu evde hangi koşullarda hazırlıyoruz, o önemli bence. Eee, daha güvenli koşullarda ve belli içeriklerde hazırlanmış hazır ürünler bana daha mantıklı geliyor. Ama, eee, etkinliği konusunda gerçekten çalışmalar var. Pirincin, eee, leke açıcı etkileri biliniyor ve gerçekten etkili. Bu yönüyle pirinç maskesini önerebilirim. Sadece örneğin mesela bende alerji yaptı pirinç maskesi. Yani ki alerjik bir cildim de yok. Eee, her şeyi de kaldırır ama bende yaptı. Ben çok sevmiyorum o yüzden. Ama hani hastalarımıza da aman kullanmayın demeyeceğim. Çünkü gerçekten bu yönde kanıtlar var. Eee, yine aynı şekilde küçük bir alanda denesinler. Ondan sonra tüm cilde uygulasınlar. Ama bu tip yöntemler aslında hani evde yapılabilecek ve bazen gerçekten, eee, kişilerde şey de yaratıyor, plasebo etkisi de yaratıyor. Daha motive olabiliyorlar. Bazen leke hastalarım böyle evde bazı şeyler yapmak istiyorlar. Bana danışarak, eee, ortak karar vererek bu tip kullandıkları doğal ürünler de olmuyor değil. Ama sadece karşılıklı, e, haberleşmemiz gerekiyor. E, aynı şeyde çakışmayalım diye kendi tedavilerimle beraber. Ama hastalarımız, e, danışanlarımız bize sorarak bu tip doğal ürünleri de kullanabilirler, evet.
Hocam şu mantıklı olur mu işte ballı pirinç mi olsun?
Pa- Evet, şey, nişastası mı az, şey mi çok, evet onun da standardı yok diyorum ya, ama Koreliler bu işi iyi yapıyor.
<laughs> Şey mi? <laughs> Ha, evet evet.
<chuckles> Ben o yüzden onların bu hazır maskeleri oluyor ya, e, rice maskeler, ben onlardan denemiştim aslında. Birçok kişi memnun ama ben de alerji yaptı maalesef.